Ağızda böyle pıtır pıtır dağılan, içinde lezzetli elması, ceviziyle çok sade ama inanılmaz lezzetli bir elmalı kurabiye tarifim var. Dışı çıtır ve hamuru eski usul buğdaydan, siyezden de yapabileceğimiz bir kurabiye. İçi de böyle elmanın tatlılığıyla ve yumuşaklığıyla ikisi bir arada, birinin kıtırtısı birinin yumuşaklığıyla hemhal olmuş enfes bir tarif. Burada e, en önemli şey aslında unu. Normalde böyle beyaz un bir sürü kurabiyede daha lezzetli olur ya. Aslında böyle tam buğday, mümkünse siyez ya da bu benim abimin unu su değirmeninde çekiliyor. Böyle bir iki bardak, iki böyle bardak toplam iki yüz elli gram unum var. Beyaz unda şöyle bir şey var. Sünger gibi çekiyor ve aslında normalden daha da fazla yağ alıyor ve beyaz unun en önemli özelliği aslında gluteninin daha fazla olması. Yani genetikli e, yıllar içerisinde değişince gluten artıyor. Gluten de aslında ne yapıyor? Lastikimsi hissi. Abi biz kurabiyede ne isteriz? Böyle ağızda dağılmasını. E bunun zaten gluteni daha az yiyor. Dağılma hissi daha da güzel oluyor. Bir de o kahverengi e, unun kendi tadı daha da güzel. Dolayısıyla tam buğday, hiç ilaç görmemiş, hiç şey görmemiş güzel bir un gerçekten çok iyi. Bunun içinde yüz gram oda sıcaklığında beklettiğim tereyağı var. üç buçuk çorba kaşığına denk geliyor. Onu ekliyorum.
Soğuk koysak olmaz mı?
Soğuk koyunca olmuyor. Soğuk koyunca ne oluyor? Benim ilk hayatımda sinir olduğum şeydir. Ee, bu arada buna aynı zamanda dört buçuk kaşık şeker de ekliyorum. Ee, şöyle eğer soğuk olursa biraz karıştırıyorsun, hafif yumuşuyor ama tam da yumuşamıyor. Fırına girdiğinde pıt diye böyle kendini bırakıyor. Ondan sonra gerçekten gelsin sinir harbi. Ee, ben ilk yaptığım kurabiye öyle parça parça kurabiyeler yapmıştım. Hepsi birleşip pasta olduydu. Ben de onu sonra bir numaralar yaparak hayata döndüm ama bu dediğim herhalde kaç sekiz yaşında falandım. Çok sinir olmuştum. Bir paket vanilin ekliyorum. Yarım pakette kabartma tozu ekliyorum. Bir değil yarım, çünkü kurabiye böyle kek gibi kabarsın istemiyorum. Bir tane de yumurtam var. Bir tutam da her zamanki gibi nedir? Tatlıya tuz eklenir. Bir tutam da tuzcuk. Şimdi bunu güzelce karıştırıyorum. Bu un normal e, unlara göre biraz daha zor e, yağı içine alacak. O yüzden normalde işte iki dakika karıştırıyorsak bunu en az bir dört dakika karıştırmamız gerekecek.
Peki ya normal un kullansak?
Normal un kullandığımızda yağı biraz arttırmamız lazım. Glutenden dolayı bir. İkincisi de e, daha süngerimsi gibi olduğu için yani beyaz un daha puf puf, daha fazla yağ çekecektir. O yüzden mesela yüz değil de yüz yirmi yüz otuz gram Yağ kullanmak gerekebilir.
Bu unu nereden bulabiliriz?
Bu benim abiminki. Ben sorarım, eğer bizle paylaşmak isterse e-posta atabilirsiniz refikadan nokta com'a. Oradan belki ulaşılabilir. Onda ne kadar var fazla falan şu an tam bilmiyorum. Ama paylaşıyor çünkü amacı da bu buğdayı tekrardan siyez gibi hayata katmak. Benim dedem köy ağasıydı ve imkanlı olmayan bir köydü ama sadece buğday yetişirdi. seksen tane falan torun var. Belki daha bile fazla olduk şu an. Tarımla uğraşan kimse yok. Biz onun hani tekrardan onun şeyini devam ettirmek istiyoruz. Dedemin ve nenemin aslında. Nenem daha çok tarlada çalıştı. Dedemin elleri benden yumuşaktı. Ondan sonra ama nenem bayağı burayı zımpara yapsa yapardı yani. Ee, o yüzden abim başladı. Bu yoğurmalardan dolayı bir tarafım böyle kaslı, bir tarafım zayıf kalacak diye korkuyorum vallahi. Evet. Şimdi bayağı eli bıraktı. Çok da güzel oldu. Şimdi bunu azıcık şöyle üstüne hiçbir şey koymadan, çünkü hani bol da yağlı olduğu için hiç suyu da yok. Kaymaklanmayacak. Bu burada dursun. Birazcık kendini daha da bulması iyi. Çünkü diğer una göre biraz daha zaten vakit alıyor bunların hepsi. O sırada içi yapabilirim. İç için neye ihtiyacım var? İki tane elma. Yeşil elma daha güzel. Çünkü ekşiliği var. Bunları soyuyorum.
Kırmızı elma bulsak olmaz mı?
Kırmızı elma biraz daha tatlı oluyor. Bu ekşi ekşi oluyor. Ben bu ekşiliği daha çok seviyorum galiba. Ama yani ne elmanız varsa onunla yapabilirsiniz aslında. Keşke Amasya elması bulsak da onunla yapsak. Bu arada bunları da atmıyoruz çünkü aslında bunlar çok da gayet güzel nimet. Artık güzel bizim evde bir çukur var. Apartmanın bahçesinde. Oraya gömüyoruz. Şimdi bunları güzelce rendeliyorum.
Elmayı blenderda yapsak olmaz mı?
Blender hiç olmaz da e, minik mutfak doğrayıcısında olur. Onda da bir tık sulanır. Sulu sulu olur ama öyle yapan çok var. Yani bir sürü hazır alınanda da genelde öyle. Ama bence böyle daha tane tane gelmesi daha güzel, daha sulu sulu oluyor. Bu ortaları da organik çöpe ayırdım. Şimdi güzelce artık pişirmeye geçebilirim. Pişirme için geniş bir tava alıyorum. Bunun içine önce cevizlerimi atacağım. Cevizleri de böyle elimle parçalıyorum. İri iri gelsin de istiyorum bir taraftan. Bu parça hafif kokmaya başladı bile. Kendi yağlarıyla kavruluyorlar. Şimdi bunun içerisine biraz da tereyağı koyuyorum. Şöyle bir tatlı kaşığından bir tık az.
Sonra direkt elmaları da içine atıyorum. Şöyle. Emaye olduğu için rahat rahat kaşıkla karıştırabilirim. Şimdi isterseniz burada hiç şeker koymayabilirsiniz. Daha ekşi ekşi olur. Ben onu seviyorum. Ama böyle yok e, adet yerini bulsun falan derseniz bir çorba kaşığı da şeker eklenebilir. Bir de elmayla ben tarçın seviyorum diyenler de bir çay kaşığı güzel böyle hoş oluyor. Çok fazla pişirmeyeceğim. Sadece böyle durduğunda şöyle yaptığımda dibi sulu oluyor mu? Dibi sulu olmuyorsa bence tamamdır. Fazla sulu olursa hamurun pişmesini bozar. Çok kuru olunca da lezzetsiz oluyor. O yüzden böyle arayı bulduk diyelim. Şimdi aşağı yukarı oldu. Cevizlerin hafif böyle bak kahverengilikleri var ya. Onlar işte böyle ayrı bir lezzet katıyor. Bunun altını kapatıyorum. Geniş tava bu bakımdan önemli. Eğer dar bir tavada yapsaydık çok sulanacaktı. Ve ondan sonra sasılaşıyor. Geniş tavada şimdi bunu ben bir dışarı alacağım. İki dakika dışarıda soğuyacak, kargalardan korumamız lazım bir tek. Ondan sonra hamurunu açıp içini koyabilirim. Bana bak Martı, sakın ha. Aklından bile geçirme. Şimdi gelelim. İki tane hamur yapacağız. Şimdi iki tane pişirme kağıdım var. Buruşturup açıyorum ki rahat açabileyim. Önce bir mükemmel yuvarlak yapıyorum kendisini. Şöyle. Sonra benim de stresim böyle atılıyor. Ne yapacaksınız? İkinci kağıdı üzerine kapatıyorum. Sonra bir merdaneyle güzel bir yuvarlak açıyoruz. Böyle yaklaşık otuz iki otuz üç santim çapında yuvarlaklar yapmaya çalışacağım. Bakalım yapabilecek miyim? Kağıttan temizleniyor mu diye şöyle bir bakmak lazım iki tarafa da. Oldu rahat rahat. Bunu yapmazsak bazen yapışabiliyor. on iki tane kurabiye yapacağım. Dolayısıyla şöyle sanki saati böler gibi ki biraz soldan mı böldüm, ne yaptım? Sonra bu her bir çeyreği üç parça ayıracağım. İçte aslanlar gibi soğudu. Şöyle koyuyorum. Önce bir tanesini yapacağım. Hiç kenarlarını kapatmıyorum. Şöyle sadece rulo yapıyorum.
E, açıkta kalan yerler ne olacak?
Ee, oradan işte hava girecek, güzelce pişecek. Bütün içi diğerlerine de eşit bir şekilde böleceğim. Rulo yapıp kapatacağım ve bu iş bitecek.
Bunları birazcık araları boşluklu bir şekilde koyuyorum ki fırında bir parça şişecekler. Onu asla unutmayın. O yine kurabiye yaparkenki ikinci büyük e, basit hata. Şimdi fırınım altlı üstlü yanıyor. yüz seksen derecede bu halde on sekiz dakika pişecek. Sonra da afiyetle yiyecek bir şekilde hazır olacağız. Evet. Bıdı bıdı. Kurabiyeler mis gibi kokarak fırından çıktılar. Şu an hala çok yumuşaklar.
Soğukken mi yemeği seversin, sıcakken mi?
İtirafta bulunayım mı? Ben çok kurabiyeci değilim.
O zaman bunu sen yemeyeceksin, biz yiyeceğiz.
Yok, bir tane yerim. Bu çok güzel oluyor çünkü. Soğukken sütle seviyorum ben. Sıcakken çayla. Pudra şekerimizi alalım. Koyduş.
Oo, şanslıyım.
Bahar. Hmm. Bizden şimdilik bu kadar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Buraya ne koyduk?
Buraya tava keki koyduk galiba.
Tava keki mi koyduk?
Hı.
Tatlı bir şey koyalım ya. İlla tavuk.
Tavada yapılan kek kolay.
Burada abonelik var.
Burada da yeni kanal mı var? Şurada.
Bebiş var burada.
<laughs>
<laughs>
Kociş ne diyorsun ya?
Bizden bu kadar, görüşürüz. <laughs>